Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Panther alarm sistemlerini inceleyeceğiz. Videoda, Panther alarm sistemlerinin kurulumundan, özelliklerine, fiyat aralıklarına ve kullanım kolaylığına kadar birçok konuya değineceğim. Ayrıca, farklı Panther modellerini karşılaştırarak size en uygun sistemi seçmenizde yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım videom faydalı olur. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pantera S L K sekiz yüz altmış sekiz R S alarm sistemini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu videoda sistemin teknik özelliklerini, avantajlarını, ana fonksiyonlarını ve güvenlik özelliklerini ele alacağız. Ayrıca kullanım kılavuzunu adım adım açıklayarak kurulum ve çalıştırma aşamalarını göstereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Pantera S L K sekiz yüz altmış sekiz R S'nin teknik özelliklerine göz atalım. Sistem, yüz altmış yıkt M H Z frekansında çalışan, oldukça güvenilir bir uzaktan kumanda sistemi kullanıyor. Pil ömrü oldukça uzun, yaklaşık T W years civarında. Ayrıca, S O K sensörü, egim sensörü ve kapı sensörü gibi birçok farklı sensörle uyumlu çalışabiliyor. Su geçirmez bir tasarıma sahip olması da önemli bir avantaj. Güç tüketimi oldukça düşük, bu da aracınızın akusunu korumanıza yardımcı oluyor. Sistemin menzili de oldukça geniş, yaklaşık yüz doksan metreye kadar rahatlıkla çalışabiliyor. Detaylı teknik özelliklere, videonun açıklama kısmında yer alan bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Şimdi de Pantera S L K sekiz yüz altmış sekiz R S'nin avantajlarına bakalım. Bu sistem, aracınızı hırsızlığa ve vandalizme karşı oldukça etkili bir şekilde koruyor. Yüksek güvenlik standartlarına sahip olması, size gönül rahatlığı sağlıyor. Kullanımı oldukça kolay ve anlaşılır. Anahtarlık üzerindeki butonlar sayesinde sistemi kolayca aktif ve pasif edebilirsiniz. Ayrıca, otomatik çalıştırma özelliği sayesinde aracınızı uzaktan çalıştırabilir ve önceden ısıtabilirsiniz. Bu özellikle, özellikle soğuk kış günlerinde oldukça kullanışlı. Sistemin sağlam ve dayanıklı yapısı da uzun ömürlü kullanım garantisi veriyor. Peki, Pantera S L K sekiz yüz altmış sekiz R S'nin ana fonksiyonları neler? Sistemin en önemli fonksiyonu, aracınızın güvenliğini sağlamak. Hırsızlık girişimlerinde, yüksek sesle alarm vererek çevreyi uyarıyor. Ayrıca, S O K sensörü sayesinde, aracınıza yapılan darbeleri algılıyor ve alarmı tetikliyor. Egim sensörü, aracınızın kaldırılmaya çalışıldığını algılayarak alarmı veriyor. Kapı sensörleri ise, kapılar açıldığında alarmı tetikliyor.
Otomatik çalıştırma özelliği de soğuk havalarda aracınızı önceden ısıtmanıza olanak sağlıyor. Uzaktan kumanda sayesinde aracınızı kolayca kilitleyebilir ve kilidi açabilirsiniz. Pantera, güvenilirliği ve kalitesiyle bilinen bir marka. Yıllardır araç güvenlik sistemleri konusunda uzmanlaşmış ve birçok başarılı ürüne imza atmış bir firma. S L K sekiz yüz altmış sekiz R S modeli ise bu güvenilirliğin ve kalitenin en güzel örneklerinden biri. Pantera'nın sunduğu diğer ürünlere de göz atmanızı tavsiye ederim. S L K sekiz yüz altmış sekiz R S'nin güvenlik özellikleri sistemin kalbinde yer alıyor. Yüksek frekanslı uzaktan kumanda sistemi, kopyalanmaya karşı oldukça dayanıklı. Şifreleme teknolojisi, güvenliği daha da artırıyor. Ayrıca, sistemin alarm vermesi durumunda, size anında bildirim gönderen bir uygulama da mevcut. Bu uygulama sayesinde, aracınızın durumunu her an takip edebilirsiniz. Sistemin tüm bu özellikleri, aracınızın güvenliğini en üst seviyeye taşıyor. Şimdi de Pantera S L K sekiz yüz altmış sekiz R S alarm sisteminin lirik özetini yapalım. Güvenilir, kullanımı kolay, çok fonksiyonlu ve yüksek güvenlikli bir sistem. Aracınızı hırsızlığa ve vandalizme karşı etkili bir şekilde koruyor. Otomatik çalıştırma özelliği ile hayatınızı kolaylaştırıyor. Uzun pil ömrü ve geniş menzili ile de oldukça pratik bir kullanım sunuyor. Gelelim kullanım kılavuzuna. Öncelikle sistemin kurulumunu yapmalısınız. Bu işlem, bir oto elektrikçisi tarafından yapılması önerilir. Kurulum işlemi tamamlandıktan sonra, sistemi aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bunun için, anahtarlık üzerindeki butonları kullanmanız yeterli. Sistemin çalıştırılması da oldukça basit. Anahtarlığı kullanarak, aracınızı kilitleyebilir ve kilidi açabilirsiniz. Otomatik çalıştırma özelliğini kullanmak için, anahtarlık üzerindeki özel butona basmanız gerekiyor. Detaylı kurulum ve kullanım bilgileri için, kullanım kılavuzunu dikkatlice inceleyin. Videonun açıklama kısmında, kullanım kılavuzuna ulaşabileceğiniz bir bağlantı bulunmaktadır. Umarım bu video, Pantera S L K sekiz yüz altmış sekiz R S alarm sistemi hakkında size yeterli bilgiyi vermiştir. Sorularınız ve yorumlarınız için videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pantera S L K sekiz yüz altmış sekiz R S alarm sistemini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle, bu alarm sistemini kendiniz nasıl programlayabileceğinizi adım adım göstereceğim. Sistemin kurulumu oldukça basit, ancak dikkat etmeniz gereken birkaç önemli nokta var. Bunları açıklayarak, olası hatalardan kaçınmanıza yardımcı olacağım. Şimdi, Pantera güvenlik sistemlerinin temel özelliklerine bir göz atalım. Bu sistem, gelişmiş sokak sensörü, hareket sensörü ve kapı sensörleri gibi birçok özellik sunuyor. Ayrıca, uzaktan kumanda ile aracınızı kontrol edebilir ve alarmı devre dışı bırakabilirsiniz. Bu sistemin sunduğu güvenlik seviyesi oldukça yüksek. Kurulum önerilerine gelirsek, öncelikle aracınızın elektrik sistemini iyi anlamanız gerekiyor. Yanlış bir bağlantı, aracınıza zarar verebilir. Bu yüzden, elektrik sistemine hakim değilseniz, bir uzmandan yardım almanız en iyisi olacaktır. Kurulum sırasında, tüm kabloların doğru şekilde bağlandığından emin olmalısınız. Kabloları sıkıca bağlamak ve izolasyonlarını sağlamak da oldukça önemli. Size birkaç önemli öneri daha vermek istiyorum. Örneğin, alarm sisteminin pil ömrünü uzatmak için, gereksiz yere alarmı devreye sokmamaya özen gösterin. Ayrıca, düzenli olarak alarm sistemini kontrol edip, pil seviyesini ve sensörlerin çalışır durumda olup olmadığını kontrol etmeniz faydalı olacaktır. Alarm sisteminizde bir sorunla karşılaştığınızda, öncelikle olası nedenleri kontrol etmelisiniz. Örneğin, pil bitmiş olabilir veya bir sensör arızalanmış olabilir. Bu gibi durumlarda, öncelikle basit çözümleri denemeli ve sorunu kendiniz gidermeye çalışmalısınız. Ancak, sorunu çözemezseniz, bir uzmandan yardım almanız gerekebilir. Şimdi, Pantera tarafından sunulan farklı araç alarm sistemi türlerine bakalım. S L K sekiz yüz altmış sekiz R S, sunduğu özellikler ve güvenlik seviyesiyle öne çıkan bir model. Ancak, Pantera'nın farklı ihtiyaçlara yönelik farklı modelleri de bulunmaktadır. Bu modellerin özelliklerini karşılaştırarak, aracınıza en uygun olanı seçebilirsiniz. Sistemin fonksiyonlarını daha detaylı inceleyelim. Uzaktan kumanda ile kapıları kilitleme ve açma, bagajı açma, alarmı devreye sokma ve devre dışı bırakma gibi temel fonksiyonların yanı sıra, sok sensörü, hareket sensörü ve kapı sensörleri gibi ek güvenlik özellikleri de bulunmaktadır. Bu fonksiyonlar, aracınızın güvenliğini maksimum seviyeye çıkarmanıza yardımcı olacaktır. Elbette, her sistemin avantajları ve dezavantajları vardır.
Pantera S L K sekiz yüz altmış sekiz R S'nin avantajları arasında, gelişmiş güvenlik özellikleri, kullanımı kolay arayüzü ve uygun fiyatı sayılabilir. Dezavantajları ise, bazı kullanıcıların belirttiği gibi, nadiren yanlış alarm verebilmesi ve bazı durumlarda kurulumunun biraz karmaşık olabilmesidir. Son olarak, S L K sekiz yüz altmış sekiz R S alarm sistemi için bağlantı semalarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu semaları kullanarak, alarm sistemini aracınıza doğru şekilde bağlayabilirsiniz. Semaları dikkatlice inceleyin ve kabloları doğru yerlere bağladığınızdan emin olun. Yanlış bir bağlantı, aracınıza zarar verebilir veya alarm sisteminin düzgün çalışmasını engelleyebilir. Bu yüzden, bağlantı semalarını dikkatlice inceleyin ve kurulum sırasında dikkatli olun. Unutmayın, güvenliğiniz her şeyden önce gelir.